Oo, vallahi özlemişiz menengiç kahveni Affan dayı.
Doğu'nun gizli hazinelerinden biri. Yabani fıstık kahvesi. Afiyet olsun. Beğendiniz mi?
Sağ ol.
İyi. Şimdi fazla dallandırıp budaklandırmadan anlatın bakalım. Bu husumetin sebebi nedir?
Dayı sen bu Sırat'ı hepimizden iyi tanıyorsun zaten.
Tanımaz mıyım? Elimde büyüdü. Ama kendisiyle de gurur duymuyorum yani.
İşte bu Nusret'i bir işe gönderdiler. Bu arada o da ellerinden öpüyor.
Var olsun, severim.
Gönderdiler ama karşı taraf hazırlıklıydı. Haber almışlar. Nereden aldılarsa. Nusret vuruldu. Sonra da onu dışladılar.
İlk icraatı beceremezsen kimse de tanımıyor seni. Sistemi biliyorsun dayı.
Bilmez miyim? O sistemi icat edenlerden biriyim. Etmez olaydım.
Sonra pisliğe, gıybete düştüler. İtibarını bitirmek için bir sürü laf. İhbarcı falan dediler.
Anlaşıldı. Benden ne istiyorsunuz?
Şimdi dayı, bizim asıl amacımız senin gibi mazın bir abimizin araya girip raconu kesmesi. Biz arabayı geri verelim. Onlar da bize saldırmasınlar.
Biz de o arada gücümüzü toparlayalım.
Yani siz de kendi teşkilatınızı kurmanın peşindesiniz.
Öyleyiz dayı.
Bu aralar yeni bir zıkkımın kökü mü ne çıkmış? Her yerde duyuyorum onu.
Maalesef dayı.
Peki bu Sırat'ın bu işlerle bir ilgisi var mı?
Görünürde yok ama yapandan avantasını alıyor tabii.
Olan da garibanın çoluğuna çocuğuna oluyor.
Peki siz, yani sizin bu yeni teşkilat, bu işlere bulaşmayacaksınız.
Tabii dayı. Aksi mümkün mü?
Yani pis işlerin temiz çocukları olacaksınız, öyle mi? Nasıl olacak o iş?
Senin gibi olacağız dayı. Allah'ın izniyle. Alemde her köşede senin hikayelerin anlatılıyor.
Ben o hikayeleri sevseydim tövbe etmezdim.
Bizim de alemde senin kadar ismimiz olsun. Biz de sonra tövbe ederiz dayı, sıkıntı yok.
Hadi lan oradan. Ben bir su dökeyim.